Her şeye rağmen emekli memuruz, çok şükür, yani bunu da söylemeden geçmem ama bizden az alanlar var. Yani özellikle Bağkur ve SSK'lı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Yani umum olarak hakikaten bu ücretler tatminkar, geçim edilecek ücretler değil. 2024 yılı için hükümetimizin bize vermiş olduğu emekli maaşını adına protesto mu desek, adına sabredip şükredek mi desek ama bu verilen maaşlar özellikle bürokratik olarak illaki Cumhurbaşkanımızdır, illaki akademik seviyede kendileri yüksek maaş almaları gerekir. Fakat alttaki tabakayı şu ekonominin bu şekilde dibe vurduğu bir dönemde 10 bin liralar, 15 bin liralar, 20 bin liralar sadece isimden ibaret, hiçbir ehemmiyeti, önemi yok. Bunu hükümetimizin, özellikle Yozgat vekillerimiz ve meclisimizin bir an önce farkında olarak bu mazlum mağdur hakkın bir an önce mağduriyetin giderilmesi için beklentimiz hala sürmektedir.
En düşük emekli maaşının ben hiç olmazsa sabah kahvaltısında peyniriyle zeytini bulunmalı. En asgari olarak. Bu şu anda mümkün değil. Akşam televizyonda dinledim. 3 günde peynire zam gelmiş. 200 küsur liraya geçmiş kilosu. Bu şartlarda demin arkadaş dedi ki maaş zamları falan filan dedi de ben dedim ki bu maaş değil, ev kirası parası dedim. Ev kirası 10 bin lira olursa bir ülkede, maaş ondan az olursa bu adamı neyle geçinecek ki? Ben 25 yıl hizmet ettim. Şu ana kadar ben bir Türkiye çapında Akdeniz kıyısına gittiğimi bilmiyorum. Sorgun'da hamama gittiğimi bilmiyorum. Bunlar sosyal yaşantı.